Ah. Hah. Hocam.
Kasım Bey,
Hadi anlat hemen, ne oldu, nasıl oldu? Ha?
nasıl yani?
Ne nasıl yani ya? En son konuştuğumuzda sesin berbattı. Ne oldu?
Uykusuzluk Kasım, başka bir şey yok.
Nasıl yani ya? Bak, bu kadar zamandır mecburiyetten yalan söylüyorsun ama hala tam beceremiyorsun.
Uğraşıyorum ama bu kadar oluyor.
Ne oldu? Anlatsana şunu bir.
Ben Nergis'e bir söz verdim ve onu tutacağım. Sana da hiçbir şey anlatmayacağım.
Ya bırak Allah aşkına ya. Biz kardeşiz. Tamam mı? Bunu sen de unutmayacaksın. Karım da unutmayacak. Anladın mı? Söyle. Özgür'le ilgili bir tatsız durum var belli ki. Ne oldu? Kötü mü davrandı?
Ona kötü davrandılar aslında.
Nasıl? Kim? Anlamadım.
Oğlumu vurdular.
Ne? Ne diyorsun sen Azem? İyi mi şimdi peki? Ne durumda? Nasıl? İyi mi yani?
İyi iyi, hastanede işte.
Ne oldu? Anlatsana şunu bir tek tek ya. Kim vurdu? Nasıl oldu?
Bilmiyorum. Oğlumu bulmak için seneler sonra ona kavuştuğum anı denk getiren birileri işte.
Allah Allah. Hay arkadaş. Azem, iyi değil mi gerçekten?
Yok yok. Omzundan işte ama iyi.
Ha.
Ben öyle geçerken sana da bir uğrayayım dedim.
İyi yaptın.
Hastaneye gidiyorum ben.
Hastane, tamam dur. Hemen ben de geliyorum. Hangi hastane?
Kasım, bana aynı şeyi söyletip durma.
Ha.
Benden uzak durursan beladan da uzak durursun. Nergis haklı. Onun sözünü dinle.
Bak şimdi sen böyle konuşa konuşa en sonunda gidip beni Nergis'le papaz edeceksin ha. Kışkırtıp durma beni. Hadi düş önüme. Gidiyoruz. Ben de geliyorum. Düş önüme. Düş. Düş, kışkırtma beni. Hadi. Allah Allah. Yeğenimi göremeyeceğim mi ben ya? Ha? Sen ona mı engel olmaya çalışıyorsun? Anlamadım ki. Yürü.